Değerli Robot Kafalar takipçileri, herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere 360 robot süpürgenin uygulamasını özellikle 360 S10 sahipleri için anlatıyor, tanıtıyor olacağım. Çünkü S9, S7 ve S5'te uygulamada biraz farklılıklar vardı. S10'da farklı bir boyut olduğu için o yüzden ayrıca video çekmek istedik. Diğer robot süpürgelerin kanalımızda uygulama, kurulum ve tanıtım videosu mevcuttur. Üst tarafa linkini bırakırım. Oradan diğer robot sahipleri izleyebilirler. Şimdi gördüğünüz üzere robotunuzu uygulamaya tanıttıktan, kurulumu yaptıktan sonra bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor olacak. Mesela aşağıda bu gördüğünüz S7'nin karşılama ekranı. Bu da S10'un. Robotun detayına girmeden burada bakın alt tarafta menülerde ileti, benim ve elektrikli süpürge kısmı var. Mesela iletiye geldiğinizde robotunuzun size gönderdiği en son iletileri buradan gözlemleyebilirsiniz. Şurada üst tarafta bakın şurada ayarlar sekmesine bastığınızda buradan bildirimleri açıp kapatabilirsiniz. Mesela kalıcı yukarıda bildirim çıkıyordu. Ben onu kapatmıştım. Yani buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Ayrıca bu tarz bildirim ayarlarını uygulamanızda bakın şu şekilde üzerine basılı tutarsanız uygulama bilgisi, burada diğer verdiğiniz izinler, İşte mesela pil tasarrufu olacak mı? Mesela bunu tamamen kapatmanızı öneririm. Kısıtlama vermeyin pil için. İşte burada bildirimler kısmı var. Bildirimleri dilediğiniz şekilde açıp kapatabilirsiniz. Titreşim yapsın, ses yapmasın, LED ışığını açsın gibi gibi. Bu zaten telefonunuzun kendi özelliğidir. Ona göre buradan da ayarlayabilirsiniz. Hemen diğer tarafta benim menüsüne geçerseniz bakın burada birçok seçenek var. Şu üst tarafta göreceğiniz çarka bastığınızda bakın burada menü açılıyor. Misal avatarınızı burada resim değiştirebilirsiniz avatara girdiğinizde. Galerinizden herhangi bir resmi seçebilirsiniz. Takma adınızı değiştirebilirsiniz. Cep telefonuyla bağlanmadıysanız buradan cep telefonu numaranızı bağla kısmını kullanarak numaranızı da mail adresinize ekleyebilirsiniz. Dil seçiyorsunuz. Cinsiyet, doğum tarihi vesaire bilgiler seçip işlem yapabilirsiniz. Şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. En altta da mesela artık bu robotu kullanmayacaksınız. Kaydınızı silmek istiyorsunuz. Kayıt silebiliyorsunuz. Hemen geri geliyorum. Burada önemli olan paylaş kısmı. Misal buraya giriyorum.
Robotunuzu eşinizle, dostunuzla, yani sizle beraber kimin kullanmasını istiyorsanız bu menüden işlem yapabilirsiniz. Hangi robot süpürgeyi paylaşacaksanız onun üzerine tıklayıp işlemi yapmanız gerekiyor. Hani burayı atlamayın, bu kısım önemli. Daha önceden paylaşılan bir robot varsa, mesela ben bunu eşimle paylaşmıştım. Buradan detayları görebiliyorsunuz. Üzerine tıklayıp paylaşımı iptal edebiliyorsunuz. Şuradaki kısımdan. Mesela davet modu numaralı davet diyor. Mesela buraya girdiğinizde atıyorum numaralı davete basıp cep telefonu numarasını girerseniz cep telefonu üyeliğini de davet edebiliyorsunuz. Ya da QR kod taratarak da davetinizi yapabiliyorsunuz. Paylaşımı alan kişi de bu benim aldıklarım kısmına girdiğinde burada paylaşımı görecek. Kabul ettiğince robot uygulamasına eklenmiş olacak. İki kişinin de ayrı ayrı üyeliğinin olması gerekiyor. Yani aynı üyelikle işlem yapılamıyor. Bilginiz olsun. Onun haricinde burada önemli kısımlar şu laboratuvar kısmı. Buraya girip 3 boyutlu haritayı açıp kapatabiliyorsunuz. 3 boyutlu harita daha gerçekçi bir harita sunuyor size ama kullanımı gözlemim açısından bir tık daha zor. Ben iki boyutlu haritayı kullanıyorum. Tercih meselesi tabii ki. Şimdi elektrikli süpürge kısmına basıp artık robotumuzun içeriğine geliyoruz. İç kısmına geçmeden önce de bakın robotun sağ tarafında sensör, yan fırça vesaire bilgiler görüyorsunuz. Bunlar birer sayaç. Bu sayaçlar doğrultusunda da robot size hatırlatmalar yapıyor. Mesela sensörünüz biraz kirlenmiş. İşte ne bileyim %30'a falan düşünce sen gir bunu bir temizle. Robotunuzun sensörlerini temizledikten sonra bakın üzerine tıklıyorsunuz misal sensörü yazana. Burada sensör yeniden konumlandırmaya basıp başarıyla sıfırlandı diyor. Geri geliyorum, bakın sensör %100 olmuş. Bir problem değil, aksine robotun size uyarı vermesini, hatırlatma yapmasını sağlıyor. Şimdi iç kısma gelelim. Hatta şuradaki alttaki halıyı süpür, tam ev temizliği, masayı süpür gibi kısımları unutmayın. Burayı içerikte de anlatıyor olacağım. Gerçekten güzel bir özellik. Robotumuzun içeriğine girdik. Bakın benim ev haritamı bu şekilde çıkardı. Ekrana gelen en son yaptırdığınız temizlik oluyor. Ben mesela koridoru ve mutfağı temizletmiştim. Temizlik çizgilerinin muntazamlığını görüyorsunuz. Şimdi ilk haritalamanızı yaptıktan sonra robot zaten size haritanızı bu şekilde çıkarıyor olacak. Tabi oda oda belki yanlış bölebiliyor. Ya da ne bileyim bir odayı 3 ayrı oda gibi gösterebiliyor. Bunlar birer problem değil. Bunlar her robotta olan şeyler. Size birebir odanızın ayrımını yapamaz ki robotun özelliği, uygulamanın özelliği daha doğrusu odaları birleştirme, bölme vesaire her şey var. Bunları şimdi anlatıyor olacağım. Mesela bakın burada da 2D harita yazıyor ya. Buna bastığınızda 3 boyutlu haritaya bu şekilde çevirebiliyor, görüyorsunuz.
Mesela bakın şurada halı var. Halıyı bayağı detaylı gösteriyor gördüğünüz üzere. Mesela yasaklı alan, şurada gördüğünüz kırmızı yasaklı alanım. Ama kullanım açısından tabii bir nebze zor de görüntü harika elbette. 3 boyutlu haritanın olması gerçekten muhteşem bir detay. Şimdi sol taraftaki menüde bakın süpürme yazıyor. Buna bastığınızda süpürme ve paspas, sadece paspas ya da sadece süpürme özelliklerinden birini seçebiliyorsunuz. Bazı robotlarda sadece paspas modu yoktur. Genelde süpürme ve paspas ya da sadece süpürme modları vardır. 360'ın robotları bunu destekliyor. Yani paspas yaptırırken hiçbir şekilde fanı açma, emiş yapma diyebiliyorsunuz. Bunun da avantajı şu: paspas yaparken ne bileyim aynı noktadan ikinci kez geçtiği durumlarda sonuçta yeri ıslatmış oluyor. Yerdeki nemi bir nebze de olsun çekiyor robot fanıyla. İç donanımında sağlam bir robot değilse, sızdırmazlık özelliği vesaire yoksa robotunuza zarar verecektir. Alt tarafta menüler, bakın tam şarj yazıyor. Burayı robot çalışmaya başladığında buraya tıklayarak robotu yuvasına da gönderebiliyorsunuz. Şimdi temizle derseniz üstteki menülerden, buralardan hangisi seçiliyse ona göre temizliğine başlayacaktır. Hemen yanında güçlü yazan kısımdan robotun emiş modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Sessiz, standart, güçlü ve en üst seviye şeklinde. Sürekli olarak en üst seviyede kullanmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Genel olarak ben standart modu kullanıyorum. Çok ekstrem durumlarda, misal mutfağımda işte sabah kahvaltı yaptıysak susam vesaire varsa bunlar için güçlü modu tercih edebiliyorum. Onun haricinde tamamen standart moddayım. Halılarda otomatik güç arttırmasını açıyorum. Halıda güçlü moda alıyor kendini. Gayet yeterli. Ses seviyesi de standart modda muhteşem. S10'un bilginiz olsun. Gelişmiş işlevlere girmeden önce devam edelim. Mesela şurada 1x, X1 daha doğrusu temizleme süreleri yazıyor. Misal buraya geliyorum. Odamı seçtim. Mutfağı seçtim. X1 olana bastım, X2 yaptı. Bu durumda arkadaşlar mutfağa geliyor, hem böyle diklemesine hem de enlemesine, yani bir zikzak yapacak şekilde temizlik yapıyor. Gerçekten bunu kullanmanızı öneririm. Eğer batarya sıkıntınız yoksa, ki S10'un bataryası 5000 mAh gayet yeterlidir. X2 ile temizlik inanın büyük fark yaratıyor. Hemen devam ediyorum. Burada kaydet ve bölümlendirme kısmı, bunu haritalar kısmında ayrıca anlatıyor olacağım. Buradan kullanmanıza gerek yok. Haritayı kaydetmek için kullanılıyor. Sınır dışı alan ayarla kısmına bastığınızda bakın burada sağ tarafta 3 tane seçenek çıkıyor. 360 uygulaması gerçekten güzel ve detaylı bir uygulama. Sol tarafta asistanı kullan.
Bakın buna bastığınızda mavi artıyla kırmızı artı ne demek size detaylıca anlatıyor zaten. Misal kırmızı artıya basıyorum ki benim burada görüyorsunuz salonumda iki tane kırmızım var. Yasaklı girilmez alanım. S10'un farkı bakın burada şekillere göre de yasaklı alanlar belirleyebiliyorsunuz. Bu şu ana kadar gördüğüm hiçbir robotta yok. Şimdi misal bu ne? Kırmızı artıyla seçeceğiniz bölge hiçbir şekilde buraya girme robot. Komut bu. Yani paspas yaparken de girme, süpürme ve paspas yaparken de girme, sadece süpürme yaparken de girme. Hiçbir şekilde girme. Peki mavi artı ne demek? Bakın bu. Misal ben burayı seçtiğimde getiriyorum. Bu arada bakın böyle her şekli verip ayarlayabiliyorsunuz. Burayı seçtiğimde süpürme yaparken robot buraya girecek ama paspas yaparken girmeyecek. Mavi artının özelliği de bu. Şimdi ben burada işlem yapmıyorum. Bu arada yaptıktan sonra hemen etkiliye yani tik işaretine tıklayıp kaydedebiliyorsunuz. İptal etmek için iptal ete basmanız yeterli. Hemen ardından sanal duvar kısmı var. Mesela bir duvar çekmek istiyorsunuz. Şuradan ötesine robot girmesin. Buyurun size sanal duvar. Bazı robot markalarında bu özellik yok. Bunu bu şekilde yapın, inceltin, kullanına getiriyorlar. Çizgi şeklinde. Ama 360 bunu ayrıyetten size sunuyor. Hemen iptal ettim. Sınır dışı alanları da anlatmış olduk. Buradan da çıktım. Üst taraftaki menülerde zaten isimlerinden belli. Haritanızı böldükten sonra oda oda temizlik yapacaksanız bakın burada üzerine tik atıp hangi odayı temizletecekseniz şimdi temizleye basmanız yeterli. 360'ın buradaki farkı ne? Bakın sol tarafta otonom temizlik. Basın buna, sıralı temizlik. Çoğu markada bu yoktur. Sıralı temizlikte mesela geldim. İlk git mutfağımı temizle, sonra git salonumu temizle, sonra da git koridorumu temizle. 1, 2, 3 bu sırayla gidip belirttiğiniz odaları temizleyecektir. Ha yok, robot kendisine göre verimliliği nasıl uygulayacaksa ona göre yapsın derseniz otonom seçmeniz yeterlidir. Bakın numaralar kalkıyor. Sırayla hangisini işaretlediğinizin bir önemi yok. Sırasına robot yakınlığıyla karar verecek. Misal yuva burada.
Bu gidip de temizliği mutfaktan başlatmayacaktır. Önce koridora temizliğinin önceliğini verecektir gibi bir mantık güdüyor. Bilginiz olsun. Tam ev temizliği zaten isminden de belli. Basıyorsunuz şimdi temizliğe, bütün evinizi temizliyor. Haritalandırmada da kullanılan menü burası. Tam ev temizliği. Belirtilen alan temizliğine buradan mesela git şu alanı temizle. O kocaman odayı değil de odanın içinde bir bölgeyi temizle gibi komut verebiliyorsunuz. 360'ın burada fark yarattığı nokta ne? Şimdi onları anlatayım size. Hatta şurada da demiştim ya. Bakın halıyı süpür, masayı süpür. Çeviri hatası. 360'ın buna dikkat etmesi lazım. Bu muhteşem bir özellik. Tek tuşla misal halıyı süpüre bastığımda evimdeki halılarımı gidip direkt süpürüyor. Hani ben bir konum belirtmeme gerek yok. Ya da masayı süpür ne demek? Uygulamada masa olarak seçtiğim yerlerin git altını temizle. Misal benim bakın burada belirtilen alanda bakın mutfak masam burada seçili. Ben o masayı süpüre bastığımda gidip mutfak masamın altını temizleyecek. Bu muhteşem bir özellik. Gerçekten vurgulanması gereken bir özellik. Hani tek tuşla git masamın altını diyebilmek gerçekten büyük avantaj. Şimdi detaylarına gelelim. Bu arada yine x1, x2 şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Alanı ayarlaya basıyorsunuz buradan. Mevcut alanlarınızı da düzenleyebilirsiniz. Bakın ben eklemeye basıyorum. Daire ya da kare. Hangi şekli eklemek istiyorsanız. Misal bir tane daire ekliyoruz. Geldi buraya. Şurayı seçtim, atıyorum. Soruyor size bu ne alanı? Yemek masası alanı mı? Koltuk alanı mı? Halı kaplı alan mı? Çocuk bölgesi mi? Bir farkı var mı? Hayır, yok. Farkı şu. O ana ekrandaki menülerin yerini de isimlerini de değiştirebiliyorsunuz. Mesela koltuk alanı seçip ana sayfaya ekleyebiliyorsunuz. Hani koltuğumun altını temizle ya da koltuğumun önünü temizle gibi bir mantık güdüm burada. Çocuk bölgesi ne? Çocuğumun oyun alanını mesela seçtim. Çok kirletiyor orayı. Oyunu bittikten sonra oyuncakları toparladım. Hop basıyorum çocuk bölgesine. Gidip çocuğun oyun alanını temizliyor mantığında düşünebilirsiniz. Çeviriler yanlış. Buna el atılması lazım bu noktada. Yani yapmanız gereken bu. Ne alanıysa, yani mesela hiçbir alan belirtmek istemiyorsunuz. Bastınız kareye. Bir alan belirtmenize gerek yok. Bunu normal direkt kaydet dediğinizde alansız seçen, ama bakın üzerine bastığınızda şuradaki tik işaretinin yanında onun şeklini çıkarıyor olacak. Bu kısım da bu şekilde. Şimdi şunu anlatayım. Bakın oda belirtin kısmında şurada yukarıda kalem işareti var. Buna bastığınızda odalarınızı düzenleyebiliyorsunuz.
Bakın bir de ayar eklediler. Bunlar S9, S7 vesaire yok. Antreyi hem yatay hem dikey olarak temizle. Bunu seçtiğinizde antrenizi yani koridorunuzu hem yatay hem dikey olarak temizleyecektir. Bunu uyguluyorum. Mesela en son mutfak ve banyomu temizle. Çünkü tüm odaları temizledikten sonra en son buraları temizlemesini ben tercih ediyorum. O yüzden bunu seçiyorum. Şimdi misal burada diyelim tik attım, bir tane odamı seçtim. Hani mesela dedim ya size başta odayı 3'e bölebilir. Diyelim şu iki oda 1. Bakın alanı birleştir şu. Buna basıp tamam dediğinizde bu iki odayı zaten birleştiriyor olacak. Ya da bunu mu bölmek istiyorsunuz? Benim yatak odam bu değil, büyük. Bölünmüş alan deyin. Bakın buradan çizginizi çekin herhangi bir yere, yani bir şey yok. Burada uygulamanın üzerinde elinizle çizginizi çekin. Kaydet dediğinizde hop burayı iki ayrı şekilde bölüyor olacak. Mesela ismini ve zemin malzemesini mi değiştirmek istiyorsun? Gel seçtim misal kırmızı oda. Ad ve malzemeye bastım. İsmini buradan değiştir. Malzeme, zemin malzemesini bakın buradan değiştir. Neyse zemin malzemesi. Yalnız şunu unutmayın, misal halı seçerseniz o odaya paspasta hiç girmeyecektir. Çünkü odanın tamamının halı olduğunu siz belirtiyorsunuz. Hani odanın bir kısmında küçük bir halı varsa zemini halı seçmeyin. Halının dışındaki zemin neyse onu seçin. Buna da dikkat edin. Çünkü burada seçeceğiniz zemin malzemesine göre moplamada otomatik seçerseniz suyu akıtmayı, zemin malzemesine göre su akıtma şiddetini değiştirecektir robot, bilginiz olsun. Tamamen komple haritamı yeniden bölümleyeceğim derseniz şu yeniden bölümlendirmeye basmanız yeterlidir. Bir de tam ev temizliği kısmında bakın şu sağ üstte harita şekli var. Buna basarsanız da mevcut haritalarınız gelir. 360 robot 10 adet harita kaydına olanak verdiğini belirtiyor ama böyle değil. Hani evet 10 adet ama 5 tane kaydedebiliyorsun. 5 tane de en son yaptığı temizlikten olan haritaları hafızasında saklıyor. Evet doğru, aslında bir nevi 10 tane harita hafızasında saklıyor ama kaydetme 5 tane, bilginiz olsun. Bakın kaydetme kısmı da favoriye eklendi kısımları. Misal şu haritayı kaydetmek istiyorsanız favoriye basmanız yeterlidir. Buradan silebilirsiniz, isim verebilirsiniz ya da ne bileyim haritanız bozuldu, gelip bunun üzerine haritayı kullan dediğinizde bu haritayı ekranınıza getirecektir. Burada bakın üst tarafta bir de çoklu Wi-Fi ağları kısmı var. Buraya girdiğinizde evinizde birden fazla modem varsa, hani geçiş yapmasını istiyorsanız hangisi daha çok çekiyorsa ona yanaştığında buraya da yeni ağ ekle deyip birden fazla modeminizi ekleyebilirsiniz. Bu da muhteşem bir detay. Şimdi son olarak geliyoruz şurada gelişmiş işlevler menüsüne. Bu arada bakın Şurada düşük su çıkışı yazıyor sol tarafta. Mop aparatını taktığınızda bu aktif hale geliyor. Bakın zaten takmadığınız için uyarı veriyor. Burada otonom, düşük, orta, yüksek olarak seçebiliyorsunuz. Şimdi gelişmiş işlevlere geliyorum. Bölme odası dediği biraz önce odaları bölme birleştirme yaptığımız kısım aynı menüye girer. Bakın. Çok katlı yönetim dediği yine biraz önce haritaları kaydettiği kısma geçmiştik. O kısma girer. Aynı menü. Burayı açması biraz uzun sürüyor ki açtı, görüyorsunuz. Şimdi halı modu. Bakın beta yazıyor, şu an daha test aşamasında. O yüzden bazı hatalarını uygun görmek lazım. Şimdi burası detaylı. Bakın halıyı hem yatay hem de dikey olarak temizle. Bunu seçerseniz pöti kare, yani zikzak şekilde halılarınızı iki tur temizleyecektir ve muhteşem bir temizlik çıkaracaktır. Halıları temizlerken vakum gücünü artır. Bunu mutlaka seçin, öneririm. Cihaz halıları otomatik tanımlar. Bunu seçerseniz evinizde halı var ise robot temizlik yaptığı zamanlarda o halının yerini size uygulamada çıkarıyor olacak. Hani çıkardıktan sonra beni sürekli rahatsız etmesin, bana sürekli halı yeri getirmesin derseniz buradan bu modu da kapatabilirsiniz. Bakın mesela benim evimde bir tane halı var salonumda. Onu da buraya bu şekilde çıkarıyor. Yanlış çıkardığını düşünüyorsanız büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ya da üzerindeki çarpıya basıp silebilirsiniz. Bir daire ekle, bir kare ekle. Bunlarla yeni halılar ekleyebilirsiniz manuel. Ya da yuvarlak bir halınız vardır. Geldiniz, eklediniz. Bütün oda için halılar yazıyor mesela. Böyle de seçtiğinizde nereyi işaretlerseniz o odanın zeminini halı olarak da seçer. Burada şöyle sıkıntılar duyduk arkadaşlardan. Mesela iki halı ama aralarında işte 30-40 santim mesafe var. Uygulama, robot bunları tek halı gibi görüp uzunlamasına bir halı çıkarmış. Burada yapmanız gereken dediğim gibi boyutunu buradan küçülteceksiniz. Bir kare daha ekleyip dibine bir tane daha bu şekilde yapacaksınız. Alın size iki ayrı halı. Hani araya bir işlem yapmasını istiyorsanız gibi. Yani çözümler var. Mutlaka ileride geliştirilecek. O aradaki boşluğu da robotun algılaması lazım ki donanımı zaten buna el veriyor. Bunu mutlaka yapacaktır. Ama şimdilik çözüm bu. Bir diğer sıkıntı da şu. Yine çok geldi bu soru. Sorun da demeyelim. Bu bir sorun değil. Şimdi mesela adamın koridoru şurada.
Halısı da burada. Robotun yuvası da şurada. Şimdi ben mutfağa görev verirsem bu robot halıdan geçemeyeceği için paspasla mutfağa gidemeyecek. Doğal olarak robot da şöyle bir uyarı veriyor. Belirtilen alana gidemiyorum. Göreve başlamıyor açıkçası. Yani bu gayet normal. Robotun özelliği halıyı paspaslamaması, halı algılaması. Böyle bir özellik varsa sen koridorunu tamamen halı kaplıyorsa mutfağa gitmesini bir zahmet bekleme, yapmaz. Bunu nasıl aşarsın? Buna ya iki tane harita belirleyeceksin ya da geleceksin uygulamadan buradan bu halıyı kaldıracaksın, bitti. Buna kaydet dediğinde artık koridorundan geçecek ama halını ıslatacak orada halı duruyorsa. Ya manuel çevirip katlayıp kenara koyacaksın ya da kaldıracaksın eğer uygulamadan siliyorsan. Diğeri de dediğim gibi haritalarına gireceksin. Bakın mesela benim burada şu haritam halılı harita. Tamam mı? İsmine de dersiniz misal buraya halılı harita gibi yazarsınız. Başka bir tane geleceksiniz buradan boş kullanmadığınız düzgün bir haritaya kullan diyeceksiniz. Kullan dedikten sonra gidip uygulamadan halıyı sileceksiniz. Bunun da adına gelip halısız harita diyeceksiniz. Mop yapacağınız zaman bu haritayı seçersiniz. Mop yapmayacağınız zaman diğer haritayı seçersiniz gibi olayı çözebilirsiniz. Yani çözümü basit. Ama robotun oraya az önce söylediğim gibi geçip gidememesi bir problem değil. Bu robotun kendi özelliği halıları paspaslamaması, halı tanıma sisteminin olması. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Hemen yanında temizleme raporu var. Buradan çok çok detaylı şekilde daha önceki temizliklerinizi görebilirsiniz. Bakın misal 81 dakikalık bir temizlik yapmış benim evimde. Sanırım tam ev çekmiş. Aynen gördüğünüz üzere. Bakın başta da söylemiştim, hani bazı yerlerde sıkıntılar yaşatabiliyor, görüyorsunuz şurada çizgilerde. Ama genel anlamda çizgileri çok stabil, gayet güzel çalışıyor. Daha da geliştirilecek mi? Evet, bence geliştirilecek. Aylık veri buradan çok çok detay, mesela ne kadar zaman çalışmış, alan çalışmış. Temizleme raporu kısmı 360'ın çok detaylıdır. Haritayı yeniden oluştur derseniz haritayı sıfırlar. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki bu haritayı sileceğim, yeniden yapmam gerekiyor. Ekranı nasıl boşaltırım? Harita seçilirken yeniden oluştura basarsanız komple burayı sıfırlayacaktır. Programlı temizlik kısmı da 360'ın çok çok detaylıdır. Bakın burada modu seçebilirsiniz. O süper, bak bu yoktu. Yalnızca vakumlama modu yoktu. Bu da eklenmiş, şimdi gördüm.
Ne zaman işlem yapmasını istiyorsunuz? Buradan seçiyorsunuz. Tam ev temizliği mi, alan temizliği mi, oda temizliği mi, her şey var. Bakın burada alanları bile seçebiliyorsunuz. Yani normalde programlı temizliklerde sadece tam ev temizliği ya da belki oda temizliği oluyor. Bu robotta alan temizliği dahi var. Emiş modunu seçiyorsunuz. Zikzak mı yapsın, düz bir şekilde mi temizlesin gibi buradan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Eğlenceli ses kısmında ses değiştiriyorsunuz. Türkçe, İngilizce hangisini kullanacaksanız indir ve kullan demeniz yeterli. Uzaktan kumandaya tıklarsanız robotu kumanda edebiliyorsunuz. İleri geri. Bunun da güzelliği şu. Bazı robotlarda sadece oklara basıp ileri, sağa, sola, geri yapabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde istediğiniz yöne yönlendirmesini yapabiliyorsunuz. Yani sadece aşağı çekeyim, sola çekeyim, sağa çekeyim gibi değil. Bildiğiniz kumanda şeklinde kullanabiliyorsunuz. Sistem güncellemesi kısmına ara ara bakın. Firmware güncellemesi dediğimiz güncellemeler buraya düşüyor. Burası çok önemli ki dediğim gibi 360 S10 gelişimi açık bir robot, sık sık güncelleme alacağını düşünüyorum. Robotu bula basarsanız robot bir ses çıkaracaktır. Yani oldu da robot nerede bulamıyorsunuz. Basarsanız uygulamadan direkt robotun seslendiğini duyacaksınız. Aksesuar satın al kısmı, o başta da göstermiştim, sensörleri temizlediğiniz kısım. Bakın burada görüntüsünü de kapatabiliyorsunuz, hani rahatsız ediyorsa ana sayfada. Mesela ana fırçanın süresi dolduğunda burada size uyaracak, ana fırçayı değiştir. Ama ana fırça kullanılabilir durumdaysa sıfırlayın, değiştirmeyin doğal olarak. Yani bu zorunlu bir şey değil. Ana fırça %0'a düştüğünde hop robot kendini kilitleyecek gibi bir durum söz konusu değil. Sıfırlamanız lazım. Yani son olarak da genel ayarlar kısmına giriyorum. Burada da yine aileyle paylaşın kısmı göstermiştim. Bu kısım mevcut. Robotun adını değiştirdiğiniz kısım mevcut. DOD modu ayarı dediği sessiz moddur. Şu şu saatler arasında robot ses çıkarmasın derseniz bunu açabilirsiniz. Robot çalışmasın değil bakın. Robot sadece ses çıkarmasın. Yani temizliğe başlıyorum, görev bitti, yuvaya dönüyorum gibi gibi sesleri çıkarmıyor ve ışığını kısıyor. Bunu gece bu saatler arasında ben açıkçası kullanıyorum. Kapatmışız, unutmuşum. Ses ayarını buradan düşürüp arttırabiliyorsunuz. Işık anahtarı dediği robotun üzerindeki ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Cihaz bilgisine basarsanız cihazın bilgileri detaylı olarak karşınıza gelecektir. Ve yine daha önceki menülerde bulunan işlemleri buralardan yapabiliyorsunuz. İşte demiştik antreyi dik temizle, hem yatay hem dik, en son mutfağımı temizle gibi. Burada bir şu kısım var.
Düşme koruma modunun etkinleştirilmesi. Bunu açıkçası henüz tam çözemedim. 360'a mail attım. Onlar da uygulamayla bunu kaldıracaklarını ilettiler. Kullanmamamızı söylediler ama tahminimce şu. Bunu açıp kapatıp denedim bu arada. Robot yüksekteyken bu açık da olsa kapalı da olsa kendini koruyor. Hiçbir şekilde düşmüyor. Tahminimce bu böyle siyah zeminler için ya da siyah çizgili halılar için yapılmış bir şey. Ama bunu henüz test edemedim. 360'ta sileceğini söylediği için pek de umursamadım açıkçası. Kaldıracaklar mı? Eğer durursa uygulamada ilerleyen zamanlarda test ediyor olurum. Halı modu ayarlarına menüde girmiştik. Bahsetmeyeceğim. Bakın burada ana sayfada temizleme kısa yolu bahsetmiştim ya, ne istiyorsanız buradan yerini değiştirebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde kullanıyorum. Cihaz ağ yönetimi, birden fazla ağ ekleyebiliyorsunuz demiştim. Yine burada ayarlar kısmında mevcut. Cihazı yeniden başlat ya da yeniden bağlan kısımları da var. Bağlantıyı da kaldırıp robotun bağlantısını silebiliyorsunuz. Uygulama bundan ibaret. Kullanmadıkça, deneyimlemedikçe, kurcalamadıkça çözemezsiniz. Sadece videomuzda olacak bir şey de değil. Kurcalarsanız zaten videomuzu bile izlemenize gerek yok. Kendiniz gayet basitçe çözeceksinizdir. Umarım bazı arkadaşlarımızın işine yaramıştır, yarayacaktır. Bundan sonra robotu alacak dostlarımıza. Videomuzdan faydalandıysanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni atıp yorum da yaparsanız çok çok memnun oluruz. Bize destek olmuş olursunuz. Hepinize sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın dostlar.